Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Obby oynuyoruz ama ben bir topum. Evet, yanlış duymadınız. Ben bir topum. Zaten birinci bölümü gelmişti. İkinci bölümü bu. Burada geçememiştim. <laughs> Çok zordu, sinir olmuştum. Herkes burada lan. Arkadaşlar bir tane birisinden bir şey öğrenmiştik şöyle. Ya olmuştu aga ya. Niye olmuyor oğlum? Oldu. Geri. Şöyle. Lan. Kim geldi lan? Aman ne oluyor? Oğlum ya. Bu ne? Olmuyor. Anani. Ben uğraşacak mıyım böyle ya? Bir dakika. Evet. Yapıyoruz. Sonra buradan sağdan. Olmadı. <laughs> Ya. Bu oyunu oynayanlar Allah'ım sen akıl ver ya. <laughs> Ben de akılsız oluyorum ama neyse. Arkadaşlar ses dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Bayağı bir rüzgar var. Ondan. Amına koyayım, bu ne, geçmiyor. Olmuyor. Oha lan, ne oluyor ona? Yapıyoruz. <laughs> Ağlayacağım ya.
Olmuyor. Sona geldik. Yapıyorum. Sonda yapma ya. Aga buralara geçiyoruz da. Son ya ilk de düşüyoruz ama sonda yapma bak. Sonda ne var amına koyayım ya. Kim geliyor amına koyayım, ne oluyor? Tövbe, çok küfür ettik. Ananı sikeyim, nasıl rüzgar var? Rüzgarın sesinden kendi sesimi duymuyorum amına. Konuşuyor mu konuşmuyor mu? O ses neydi lan? Uf ya arkadaşlar, az önce bitirdim ama düştüm ya. Arkadaşlar sonunda yaptım. Oh. 5 dakika oldu video. 5 dakika mı? Dur. Oha lan, 10 dakika olmuş. Bu ne? Yavaş gitsek. Şöyle, şöyle. Çok zor ya. Geçtim. Uf, niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki ya? 120 station. Nasıl geçeceğiz? Çok zor ya. Burayı geçemiyorum ya. Aa geçtim lan. Dur. Oh, son iki. Ya amına koyayım. Amına. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer bak. Şuradan geçiyoruz. Sonra burayı.
Sonra burayı. En sonda burayı geçtim lan. Ananı harbi geçtim lan. Videoyu açınca var ya şansım yaver gidiyor. Bu ne ya? Bu ne ya amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum? Oh. Adam nasıl gidiyor lan öyle? Oğlum nasıl gidiyorsunuz lan? Ben bile gidemiyorum. Adam değil var. E bende niye böyle oluyor? Lan. Bu ne ama? Oğlum bir çekilin lan. O ses ne amına? Oğlum bir ses geliyor dışarıdan. Komşu ne yapıyorsun komşu? Komşu çok güzel hareketler izliyor. Amına koyayım geçemiyorum işte. Oha. Gelir mi lan aslında? O ne lan? Checkpoint sandım onu. Oha kanka ama. Bu kadar da uzun yapmazsın ya. Bu ne amına? Evet. Amına koyayım görmüyorum işte onu ya. Şu yukarıdaki şeyden. Bakmıyordum. Geçerim ha. Şimdi yapamıyorum bak. Çok malım ya. Geç. Rüzgar durdu lan. Oğlum daha çok var ya. O ne lan? Bu ne oğlum ya? Hayır. <laughs> Ağlayacağım resmen. Video 30 dakika oldu.
Oğlum şu ikili zıplamayı kapatma yok mu ya? Ayarlara bakayım. Takviye. Gece bak. Oğlum geceyi severiz ama oha lan güzel olur. Oluyor. Bu ne? Takviye. Böyle kapanıyormuş. Anladım lan. Bir dakika. Ne oluyor? Aslında var şu an o efekt ama çok etkili değil. Bu ne amına? Burada ikili zıplamama gerek yok. Ondan boş verin. Bak şurada dikkat edelim. Burada daha çok dikkat edelim. Bu ne? Evet. Oh, birden öleceğim sandım ya. Oh, geçtik amına. Zorluk mu? Anani. Ne yazıyor lan orada? Gözükmüyor bile. Yukarıda ne var? Ha, şunun gölgesi. Meydan okumayı yendin. Şimdi. Aynen kardeşim. Bu ne ya? Kolaymış lan. Vallahi kolay. Tekte geçtik. Bu ne amına? Zor. Ya amına koyayım ya. Hay amına koyayım. Hay amına koyayım. Bu videonun üçüncüsü gelmez bence ya. Gelmesin oğlum. Sırf ilk birinci bölümünde 15 görüntüleme geldiği için bu videoyu çekiyorum. Bunda öyle bir şey olmazsa var ya, çekmem üçüncüyü. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, ne oluyor? Sansür yok mu ya? Sansürlesem şunları.
Çok güzel gidiyorum değil mi? Kanka ya. Olmuyor ama. Yukarıda ne var? Orada bir tane bir şey yapacağız ama. Yemek sepeti sesi geliyor. Ne oluyor? Evet. Uf, bu kaç tane ya? Sonda mı yanıyordum ben harbiden? Baksana ya, şurada yanıyormuşum. Bozuyorlar. O adam az önce orada değil miydi? Bu son. Bu sonmuş lan anani. Görmemişim onu. Gözükmüyor ki amına. Oğlum komşu şarkı mı açtın şimdi de ya? Sesim duyulmayacak ha. Duyuyor musunuz? Ha, yine rüzgar başladı. Bir yandan komşu, bir yandan rüzgar ya. Amına. Aga video bir saat oluyor. Abarttım mı? Oğlum 45 dakika olmuş. Ama gel oğlum ya. Hızlı. Oha, hızlı gidince ta şuraya gittik. Boşluktan geçme ya. Yavaş. Adam ikinciye geçti. Çok komik. Alkış. Bu videoyu izlerken sıkılabilirsin. Başlık bu.
Konuşmuyorum lan. <laughs> Oğlum bu ne? Bizim için bir blok şey ya. Sanki bir birim yani. Bir blok zaten. Hay amına koyayım. Oha lan, az önce yok şimdi. Geçtik. O kadar da zor değil ya. Aynen kardeş. Bunu daha önce yaptığıma emin etmiyorum. Benzeri. Evet, benzeri. Ama daha zoru. Bu ne ya? Herkes buradaymış lan. Şöyle yavaş yavaş. Kimse niye soldan geçmiyor? Hay amına. Oğlum ne oluyor da ya? Kimse geçemiyor bunu. Adam düz ilerleyerek yaptı. Salak olanlar bu işi beceriyor mu? Haha. Yaptım lan. Burada ne yapıyoruz? Bir şeyler oluyor ama burada. Bunu sevmiyorum işte ya. Bunu sevmiyorum. Hangi piç koydu bunu buraya? Bunu sevmiyorum işte ya. Üf. Gördünüz zaten siz de, 2 saat uğraştım. Dur lan, yana yana gideceğim. Yandan ya. Yana yana ne ya? Düşünsenize. <laughs> Yana yana. Sıkıştık mı lan?
He, ben kapattım şunu ya. Ben de niye olmuyor diyorum ya. Allah'ım ya. Çok malım ya. Ben niye malım? Yine olmuyor lan. Anladım galiba. Onunla bu efekti kapatmıyormuş. Yine aynısı oluyor çünkü. Yo. Kapatıyormuş ama. Anlamadım, dur ya. Lan geri geri gidiyorum. Nereden gidiyorsun? Aga yapma ya, yapma ya. Şunu yapacaksın işte, hiçbir yere ellemeyeceksin. Kaç kere daha deneyeceğim? Sayın arkadaşlar, kaç oldu? Kaç oldu? Sayın bir. Geriye alıp sayın. Kaç oldu? Ben saymadım valla. Sayın, durdurmayacağım zaten videoyu. Evet. Hayır ya, çarpma işte ya. Kaç oldu? Kesin bir 30 vardır yani. Bu 31. <laughs> Üf, bu ne amına? Bunlar ne ara buraya geldi? Ya nasıl sinir oldum lan. O ne amına? Arkadaşlar az önce oyunu durdurmuşum ama bir şey olmaz. Bir tane geçti zaten. Bir tane, iki tane sayın şu an. Yok, bir tane sayın. Bir tane, evet. Şimdi ilk.
Yine rüzgar başladı ama. Şurada şuraya nasıl geçemiyorum? Niye burası var? Niye böyle bir şey yaptınız? Çok sinir oldum. Şimdi ama ne düşüyordu? Çarpma işte, çarpma. Ya. Yapıyoruz. 3 tane daha sayın. Yine durdurmuşum ya. 3 tane bak. Bilenler yoruma. Ona abone olacağım bilene. Ben de sayacağım videoda yüklerken yani. Oha ama ya. Şuradan bıktım ya. <laughs> Ya artık gülebiliyorum şuna ya. Kaç saattir bunu yapmaya uğraşıyorum. Sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum. Kasıyor lan artık oyun bile. Videodan dolayı kasabilir. Şu başları özledim ya. Ne güzel. Çok kolaydı ya. Top olmak çok kötü bir şeymiş. Arkadaşlar, top olmayın. Top olmayın. Top olmayın. <laughs> Seviye geçemiyor muyuz ya? Bedavaya. Bu ne? Ya böyle daha iyi bana. Daha yeni görüyorum bunu. Evet.
Arkadaşlar, benim videolarımda YouTube nedense yorumları kapatıyor. Açmayı deniyorum ama yine hep kapalı oluyor. Bunu anlamıyorum yani. Bazı videolarımda oluyor bu. Oğlum çıldırdım ya. Kankiler, video 2 saat oldu. Oha lan, aşağıya bakın ne kadar çok kişi var. Bu son deneme. Gerçekten de. Evet, son deneme. Arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümünün sonuna geldik. Üçüncü bölümünü istiyorsanız 30 izlenme gelsin lan. 30 izlenmede 3 like lan. Zaten izlenmiyoruz, like da almıyoruz. İzleniyoruz da like almıyoruz. Sizin için bir tane daha deniyorum. Sayacı saydınız mı? Doğru bilene abone olacağım. Son deneme. Bu sefer son deneme. Allah çarpsın. Arkadaşlar, dediğim gibi 30 görüntüleme gelecek. Yoksa ölersin. Bay bay.